Show TV, yani nasıl diyeyim, orospu çocukların kanalı. Show TV yani sahibi olanı diyorum. Bu orospu çocukları, yani Show TV'nin sahibi kahpenin eni orospu fahişe olan Didem Arslan'a hemen sepetleyip sikip yollamaları lazım, yani yollaması lazım. Eğer orospu çocukları değilse bu Show TV'nin sahibi, benden söylemez. Çünkü ben onu görmüş olsaydım Didem Arslan'ı inan Allah demeden, pişmanım demeden, anlarsınız ne demek istediğimi. Yani Bismillah demeden direkt gebertirdim onu. Orospu kaltak. Sen kimsin lan? Didem Arslan'mış. Sen benim sikimin başı bile olamazsın. Fahişe orospu. Siktir git. Kime eğer Show TV izliyorsa mına koyayım lan onu. Show TV izleyen kim varsa amına koyayım. Hadi bakalım.